We miss you, Loki.
Yok kanka item yani.
Full kalp de başka bir şey istemiyorum.
Arındığın yere bak. Tekledin amına koyayım.
Çaba sade yeteneğin önüne geçer çünkü başarı sadece çalışanların hakkıdır. Bu devirde her şeyin bir bedeli var, ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır. Sevmiyorum konuşanı, bütün laflar ezber, ya beyaz ya da siyahsındır, ne bu hareketler. Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çeker, o anda gri olur gökkuşağındaki renkler. Uzun yolun şarkısıyım, denizin martısı, intihar tabancasıyım, kafamdaysa kabzası. Tüm eksilerin artısıyım, gerek yok ki fazla. Tüm alkışları almalıyım, ne az ne de fazla. Şükür olsun dostlarıma, inan yok hiç korkum. Dostu iyi olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Biliyoruz kahpelerin karnı zaten toktur. Böyle adamların kabirden başka cezası yoktur.
Yani gitmiyor kanka inşallah. Öldü, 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 öldü.
Oha.
Öldü.
Aldı bence. Bana göre aldı.
Set çekti, set çekti.
Oha EP tutmuyor.
Mastan garip.
Kılıcı yok, kılıcı yok maymunun.
Kılıcı.
Kılıcı yok.
Dostların da gider, sevdiklerin gider. Bir başına kalırsın ve dersin ki yeter.
Ey,
Bir gün olsun demedim hiç Allah'a neden. Kaderimiz yazı, yaşıyoruz
Sakin ol, dur.
EP nasıl aldı?
kolumdaki faça gibi her yeri kestim. Bana iyi gelmeyenlerle muhabbeti kestim. Bir sigarayı 5 kişiyle dönmeyi seçtim.
Dur kanka şu adamın hızını biraz info versene
Para kazandıkça onlar ise gitmeyi seçti.
Aga.
Verebiliriz.
Sorsam ben de ağırdım, zamanla hafifledim bir bir.
Kanka o köşede olunca oluyor be.
Öylece gitti yıllarım, bir kalemle sildim.
TP atar.
Oğlum sen harbi nasıl hep
Bir ton lavuk
Havai
tutmuyor lan sana?
gelip geçti, hepsi birbirinden farklı.
abi TP atacağım sen.
Aynı yönleri ise hepsi kardeşimdi.
Pay alırım yani.
Bir ton arantı ve
Havai.
Kaçırma pay alırım.
kuruntuyla geçti gençliğim.
Ya da çalabilirim.
Geldi bir tane kız, bir gecede bitti gençliğim.
Çek çek.
Eski defterleri istesem de kurcalamadım.
Neyse ben bir kulaklığı kapattım.
Havai çalamaz mı?
İstesem de başkasını hiç yazamadım gülüm.
Havai dal. Havai ısır.
Havai saldırı.
<laughs> Havai ısır. Bizim bu TR'de bu orospu çocuğu. Oha. Sen de mi yardıma geleceksin? Anlamadım yani. Havai destek veriyorum. Dur Havai. Havai sen dur. Havai ne olur ölme. Dur dur. İnfo alıyorum. Rızgıcak Havai dur. Sakin ol. Ananı sikeyim Havai. Amı patladı Havai. Havai kurtar abi kanımızı. O hit at. Hit at sana hit at.
Havai ölecek mal.
Ne bile vuruyorum canım Kral biraz iyi oynuyor gibi ya.
Çocuğun enci var biliyorsun değil mi Sangaris?
Havai.
Ya
Bir dönmedi şansın, bir elini versen ne kadar uzaksın, bir o kadar elzem. Bir gün unutacaksın dediler bilenler, yüzüne gülenler dişini bilerler. Bırak hayat aksın, peşine gidersen bir gün yorulacaksın. Cesaret edersen unutulamazsın, gününü beklersen sen de kazanırsın eğer kadere gülersen. Sınırları aştım, huzurum hiç yok, neden bütün yolu yalnız yürüdüm? 20 sene mahallede çürüdüm, birkaç kişi arasında bölündüm. Hep istedim ayaklarım sallamasın yere, şimdi ise uçuyorum adamı. Tek sorunum paranoya sanırım, bu soruna bulamadım çözümü. Sanki bana dönük bütün namlular, gücüm yerinde, yüzüm gülecek günün birinde. Anne yok demiş şüphen, ya anne yok demiş şüphen. Mutlu yarınlar bu sefer önümde, çıkışım müziğim olamaz önüme biri engel ya, biri engel ah. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. İttikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler. Paranoya tek düşmanım, ah paranoya artık sağ. Paranoya dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. İttikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler. Paranoya tek düşmanım, ah paranoya artık sağ. Paranoya dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya. Ne yapayım? Çok değerli vaktim daha değil. Yaşadığım hayat değil, her gün hasıl. Çek bir mi patlayayım, sen kolpasın, ben her şekil haklıyım. Mesela görünen köyün ardıyım. Meselem yapayım ama saklıyım. Eko fresh kurşun gibi patlayayım. Ama şu an Azer Baba gibi zordayım. Güçleniyorum, çekemiyorlar. Üzerine gidiyorum, geriye takıyorlar. Yüzlerini seçemedim de beni tanıyorlar. Bizimkiler yaşamıyor, nefes alıyorlar. Beni arıyorlar, bu hep içime dert. Olamam daha rahat, annemi güldürmeden. Bir kışı da geçirelim üşümeden. Bir saat yaşayalım ölümü düşünmeden. Bir o kadar gaddar, bir o kadar mert. Bir kilo da olsa bir günde biter.
Allah seni kahretsin ya. Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Yeni nesil eskilerin zoruna gider.
Ulan bebe.
Günden güne karışıyor kanımıza ter. Beyaz yaka öğüt değil, paraları ver. İşime karışma, hallederim ben. Çocukluğumdan beri paranoya dert. Ama kariyerim için hiç yok bir şüphe. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. İttikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler. Paranoya tek düşmanım, ah paranoya artık sağ. Paranoya dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya. Her yanım kanlar, kesikler, ellerim kalkmaz yerinden. İttikçe daha sert gelirler, beynimi sarsan fikirler. Paranoya tek düşmanım, ah paranoya artık sağ. Paranoya dört bir yanım, ah paranoya, ah paranoya.
You're all a bunch of fucking assholes. You know why? You know why? You don't have the guts to be what you want to be. You need people like me, people like me. You need people like me so you can point your fucking finger and say, that's the bad, that's the bad, that's the bad, that's the bad. So say good night to the bad.
Bir karar ver. Era 7 Capone, sokakla müziği yürüttüm paralel. Label'ım dedi bırak bu işleri lütfen birazcık ara ver. Akıl verme bana para ver. Bodrum Block Boys God bless. Mermiler gider paralel senin arabana ateş. Anlattım diye mi? Görmezden geldiğiniz sokakların içindeki polisleri tek tek atlattım diye mi? Yakalattım diye mi? Değil orijinal extendo siyah 9 blok. Sen gösterdin ben patlattım diye mi? Kafatas! Yapar gaz! Yapamazsınız defans! Mermilerle dans, gayrimeşru finans. Sürdüm 250'lik X-Max moto. Yükselmemi istemeyenler bugün ister istek foto. Çekinemem çünkü çekiyorum kuliste kok. Magazin değil verdim yidoma açık görüşte foto.
Sal kanka, bu ne amına koyayım ya.
Keyif süper. Arabada 5 kişi, 5'i de şuter. Tetik düşer.
Oğlum niye sekmiyorum? Sal sal. Sal sal. Yollayacağım direkt.
Direkt lan.
Ya kanka sal sal. Uğraşmıyorum sal.
Güveniyorum ya. Üst kat.
Ben şu.
Ero sen bana bırak.
Burada tavuklar ödemez.
Ya kanka
Aa, gözler yalan söylemez.
Ero sen bana bırak. Oynuyorum hayatı Monopoly. Yanımda Prenses Dolly Dolly. İngiliz çok iyi sorry mori. Top içiyoruz cigara koli koli. Suratına bakmam untela satman. Avrupa çok kat dirilci gangam vakvan vakvan gam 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 vakvan broma. Bagdat Bagdat trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompak tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam. Mahalle sarar çinga çinga. Tarıyor baba zinga zinga. Çözmeden Alaaddin da lambayı. Dumandan karı unuttu saymayı. Bıraktım konu dışında sarmayı.
İstedi ıslanmayı. Türkçe rap baba parayı diyeyzi sadece dinledi Jiyan babayı. Zazalar trap sosayı, polisler arar Zaza'yı. Türkiye dinledi French bozayı, gezerken Dazi Zafer Plaza'yı. Ayırdım kendime tabii ki parayı, tabii parayı, tabii parayı. Esmer'e harcadım zamanı ama daha çok sevdim sarıyı. Turkish Batman, Arabic kompakt, tak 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 vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam, postola güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam, kusura bakma eksik tahtam. Bagdat Bagdat trafik Bagdat, yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabic kompakt tak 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 vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam, postola güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam, kusura bakma eksik tahtam. Albanyan ditro araba, nitro araba, Vito var bandito. Paralar kripto, elimde zippo, flow'um kriko, sizinki sikko. Hepiniz mid bro, hepiniz mid bro, bebek loko, tabakta koko. Diezi grata, alıştım rata rata, çek dumanı ver brata. Bagdat Bagdat trafik Bagdat, yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabic kompakt tak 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 vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam, onları takmam, postola güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam, kusura bakma eksik tahtam.
Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız.
Fakat bir tane eleman, bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Canı sıkılıyor. Bir bakıyor herkes yatmış. Onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz çünkü bize boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayıp değildim onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yaktık. Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık. Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atma sana ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım güya. Eczanede satılmalı bence yeni rakı. Tek sebebi tuttukları nöbet muvaffakı. Sesim düşer uçurumdan aşağıya bayım. Hadi çay koy Don Richie, yine buradayım.
İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası.
Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu. İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, olmuş.
Hangi yokluk avuçlarımı terletecek kadar güçlü? Hangi boşluk bizi hüzünle terk edecek sabah gibi? Bu sarhoşluk sanat gibi. Parmak uçlarımda gezinen ceset torbalarını gömdüm, istediğiniz salak gibi. Sokak çocuklarına barışı öğretin ve şarabı sevdirin. Ekşi biraz alışır öğrenir. Yazınca kainata gölge tek bir karışı gölgemin. Fakat bu tedirginlik elimi kolumu bağlıyor bir halat gibi. Bir cinayet mahallinde gizli tanık gibi. Alışkanlık gibi. Bitse bile ismi kalır gibi. Biraz aşık olmak gibi. Biraz nefret etmek gibi. Hayat benim gibi. Ölmek için beklemek de beni. Bir kadının saçlarında hayat bulmak gibi. Artık emeklemek istedikçe hayat kundak gibi. Bazen korkulara yüz çevirip kanat çırpmak gibi. Bazen mide bulandırıcı, kısaca hayat sıçmak gibi. Bitmeyecek derdim gibi. Sanki benim dengim gibi. Hedeflerim var oldukça takılmayacağım zengin gibi. Her gün gidip geldim gibi. Duyduklarım telkin gibi. Hayallerim küçük yaşta vurulmuştu Berkin gibi. Ölüm zaten ölüm gibi. Kan revan bir gönül gibi. Körüz değil mi? Peki ya neden konuşuyoruz görür gibi? Heveslerimiz ömür gibi kısa. Şimdi dönün geri, dönün geri. Bir bildiğim yoksa eğer gömün beni. Nefretim ve intikamın ihaneti gibi. Bütün yüzler asık kehaleti gibi. Çocuk cinayeti gibi. Anne dirayeti gibi. Hayat kısa bir şarkı sanki hasta ziyareti gibi. Göz altlarım satan şikayeti gibi. Mezarlıklar satan bir daveti gibi. Bütün bilmeceler çözülecek ve yüzüm bir gün görünecek ve yok olacağız. Tam senin adaletin gibi.
Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Ama her durumda sonu güzel bitmez.